Pozitivizmin babası, Auguste Comte'un Bilgi Kuramı. Yüzyılın başlarında Avrupa'da bilimsel devrimin rüzgarları eserken, felsefe de bu rüzgardan nasibini almak zorundaydı. İşte tam bu noktada Auguste Comte adında bir Fransız düşünür, felsefenin ve bilimin geleceğini şekillendirecek radikal bir fikirle ortaya çıktı: Pozitivizm. Comte'a göre insanlık tarihi boyunca bilgi arayışımız üç ana aşamadan geçmişti ve artık son, en olgun aşamadaydık. Pozitivizm, kısaca bilginin tek gerçek kaynağının duyularla gözlemlenebilen olgular olduğunu savunan bir felsefedir. Başka bir deyişle, Comte, metafiziksel spekülasyonları, tanrısal açıklamaları ve soyut felsefi tartışmaları bir kenara bırakıp sadece gözlem, deney ve mantıkla kanıtlanabilen bilgilere odaklanmamız gerektiğini söylüyordu. Onun için ne olduğunu bilmek, neden olduğunu bilmekten daha önemliydi. Neden sorusu pozitif bilim için anlamsızdı. Önemli olan nasıl sorusuydu. Comte, bilimin sadece görünen fenomenler arasındaki ilişkileri ve yasaları açıklaması gerektiğini düşünüyordu. Comte'un bu kuramı sadece bir bilgi felsefesi olmaktan öte, tüm toplumu ve bilimi yeniden düzenlemeye yönelik bir programdı. O, pozitivizmin toplumu bilimsel bir temelde yeniden inşa etmeye yardımcı olacağına inanıyordu. Pozitivist düşünce hem felsefeyi hem de bilimi sadece gözlem ve deneyin hüküm sürdüğü yeni bir çağa taşıyacaktı. Bu durum felsefe dünyasında bir fırtına kopardı. Geleneksel metafizikçiler ve idealistler Comte'u sığ ve ruhtan yoksun olmakla suçladılar. Ama Comte bu eleştirileri pek umursamadı. O, kendini bir sosyoloji peygamberi olarak görüyordu ve bu yeni dinin temellerini atıyordu. Pozitivizm sadece Comte'un felsefi mirası değil, aynı zamanda bilimsel düşüncenin modern toplumdaki hakimiyetinin de başlangıç noktası oldu. Sosyolojinin doğuşu, Comte'un toplumu anlama çabası. Auguste Comte'un en büyük ve en kalıcı miraslarından biri, sosyoloji biliminin kurucusu olmasıdır. Sosyoloji kelimesini ilk kez o kullandı ve bu yeni bilimin amacını toplumsal fenomenleri tıpkı fizik veya kimya gibi bilimsel yöntemlerle incelemek olarak belirledi. Comte, o dönemde hala felsefenin bir alt dalı olan toplum felsefesini bilimsel bir temele oturtmaya çalıştı.
Comte'a göre toplum da evrendeki diğer her şey gibi belirli yasalara tabiydi. Tıpkı gezegenlerin fizik yasalarına göre hareket etmesi gibi, toplumların da gelişimi ve değişimi bilimsel olarak incelenebilecek sosyal yasalara göre gerçekleşiyordu. Bu yasalara sosyal statik, toplumun durağan yapısı ve sosyal dinamik, toplumun değişimi ve evrimi adını verdi. Comte'un bu yaklaşımı, toplumu bilimsel bir laboratuvarda incelenebilecek bir organizma gibi görmemizi sağladı. Comte'un sosyolojiye bakışı biraz da kendini peygamber ilan eden bir bilim insanının bakışıydı. O, sosyologların toplumsal sorunları çözmek ve toplumu daha iyi bir geleceğe yönlendirmek için birer sosyal mühendis gibi hareket etmesi gerektiğini düşünüyordu. Pozitivizm sadece bir bilgi kuramı değil, aynı zamanda toplumsal bir reform hareketiydi. Comte, bilim adamlarının yönettiği bir pozitivist toplum hayal ediyordu. Bu toplumda dinin yerini bilim, rahiplerin yerine ise sosyologlar ve bilim insanları alacaktı. Comte'un bu çabası sosyolojiyi modern bir bilim dalı olarak kurdu ve toplumu anlamamızı kökten değiştirdi. Bugün sosyologlar toplumları incelerken hala onun attığı temellerden yola çıkarlar. Her ne kadar onun sosyologlar dünyayı yönetsin fikri biraz fazla iddialı gelse de sosyoloji bilimine yaptığı katkı yadsınamaz bir gerçektir.
Üç Hal Yasası. İnsan zihninin evrimi üzerine Comte teorisi. Auguste Comte'un en meşhur ve en etkili teorilerinden biri, insan zihninin ve toplumların gelişimini açıklayan Üç Hal Yasası'dır. Bu yasa, Comte'un tarih felsefesini özetleyen ve pozitivist düşüncenin temelini oluşturan bir anahtar kavramdır. Comte, her bir bilimin ve her bir toplumun zorunlu olarak bu üç aşamadan geçtiğini iddia ediyordu. Bu üç aşama şunlardır. bir. Teolojik, kurgusal hal. Bu, insan zihninin en ilkel ve en çocuksu aşamasıdır. Bu dönemde insanlar, doğa olaylarının şimşek, deprem, salgın hastalıklar ve bir, ardında tanrısal veya doğaüstü güçlerin olduğunu düşünürler. Her şeyin açıklamasını tanrılarda veya ruhlarda ararlar. Comte'a göre bu dönemde toplumlar askeri güç ve teokratik yönetimler tarafından yönetilir. iki. Metafizik, soyut hal. Bu aşama, teolojik halden pozitivist hale geçiş dönemidir. İnsanlar, doğa olaylarını artık tanrıların iradesiyle değil, doğa, öz veya neden gibi soyut kavramlarla açıklamaya çalışırlar. Bu, bir tür kendi içinde tanrı yaratma çabasıdır. Comte'a göre bu dönemde toplumlar, hukukçular ve filozoflar tarafından yönetilir. Fransız devrimi gibi olaylar bu dönemin bir yansımasıdır. üç. Pozitif, bilimsel hal.
Bu, insan zihninin en gelişmiş ve en olgun aşamasıdır. Bu aşamada insanlar doğaüstü veya soyut nedenler aramayı bırakır, bunun yerine sadece gözlenebilir olgular arasındaki ilişkileri ve değişmez yasaları bulmaya odaklanırlar. Bilim yöntemler bu dönemin en temel aracıdır. Comte, bu yasanın sadece bireysel zihnin gelişimini değil, aynı zamanda tüm toplumların ve medeniyetlerin evrimini açıkladığını düşünüyordu. O, kendi döneminin insanlığın pozitivist hale ulaştığı ve bu nedenle tarihin en önemli dönemi olduğunu iddia ediyordu. İnsanlık dini. Comte'un seküler dindarlık denemesi. Auguste Comte'un felsefesi, bilimsel ve rasyonel bir temele dayanmasına rağmen hayatının sonlarına doğru ilginç bir dönüşüm geçirdi. Dini inançlara karşı çıkan bir filozofken, kendisi de insanlık dini adını verdiği seküler bir din kurdu. Bu, onun pozitivist düşüncesinin en tuhaf ve en çok eleştirilen yönlerinden biriydi. Comte, dinin toplumsal birleştirici gücünün farkındaydı. Ancak geleneksel dinlerin pozitif bilime aykırı olduğunu düşünüyordu. Bu nedenle bilime dayalı ama aynı zamanda insanların duygusal ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayan yeni bir din yaratmaya karar verdi. Bu yeni dinin tanrısı, evrenin veya tanrıların yerine büyük varlık olarak adlandırdığı insanlığın kendisiydi. İnsanlık dininin temel prensipleri şunlardı. Tapınma. Tanrı'ya değil, insanlığa, yani geçmiş, şimdi ve gelecekteki tüm insanlara duyulan saygı ve tapınma. Ritüeller. Comte yeni bir takvim ve yeni ayinler yarattı. Mesela her ayın bir bilim adamına, filozofa veya sanatçıya adanmasını önerdi. Ruhban sınıfı. Geleneksel rahiplerin yerini bilimsel ve sosyal bilgisi yüksek, pozitivist rahipler alacaktı. Bu rahipler toplumu aydınlatacak ve ahlaki rehberlik yapacaktı. Hedef, bu dinin nihai hedefi bireysel çıkarları bir kenara bırakıp tüm insanlığın iyiliği için çalışmaktı. Comte'un bu denemesi çoğu kişi tarafından garip ve başarısız bir girişim olarak görüldü. O, kendi felsefesini bir bilimsel hareketten çok bir tarikat gibi yönetmeye başlamıştı. Ancak bu, onun felsefesinin ne kadar kapsamlı ve iddialı olduğunu gösterir. Comte sadece bilimi değil, aynı zamanda dinin toplumsal işlevlerini de bilimsel bir temelde yeniden kurmaya çalışmıştı.
Comte ve bilimsel hiyerarşi. Bilimler nasıl sıralanır? Auguste Comte'un felsefesinin en sistematik yönlerinden biri, bilimlerin hiyerarşisi teorisidir.
Comte, tüm bilim dallarının birbirinden bağımsız olmadığını, aksine mantıksal bir sıra içinde birbirini izlediğini ve daha basit bilimlerin daha karmaşık bilimlere temel oluşturduğunu savundu. Bu hiyerarşi, onun üç hal yasasıyla da doğrudan bağlantılıydı. Comte'a göre bu hiyerarşi, en basit ve en genel bilimden, en karmaşık ve en özel bilime doğru ilerlerdi. Bu sıralama şöyledir. bir. Matematik. Bu, hiyerarşinin en temelidir. Comte için, matematik tüm bilimlerin ortak dilidir ve diğer bilimlerin temelini oluşturur. iki. Astronomi. Matematiksel ilkeleri kullanarak evreni inceler. Henüz en basit fenomenler incelenmektedir. üç. Fizik. Nesnelerin temel özelliklerini ve etkileşimlerini inceler. Hareket, ısı, ışık gibi olgular bu alana girer. dört. Kimya. Fizikten daha karmaşık olan bu bilim, maddelerin bileşimi ve reaksiyonları ile ilgilenir. beş. Biyoloji. Kimyadan daha karmaşık olan bu bilim, canlı organizmaları inceler. altı. Sosyoloji. Bu, hiyerarşinin zirvesidir ve Comte'a göre en karmaşık bilimdir. Biyolojik, kimyasal ve fiziksel süreçlerin hepsini kapsayan, ancak insan toplumlarına özgü yeni yasaları inceleyen bir alandır. Comte'un bu hiyerarşisi, sadece bilimleri sıralamakla kalmıyor, aynı zamanda bilimlerin gelişim tarihini ve açıklıyordu. Ona göre her bir bilim, üç hal yasasını farklı zamanlarda tamamlamıştı. Matematik, en erken pozitivist hale ulaşan bilimken, sosyoloji en son bu seviyeye gelen bilim olmuştu. Comte, bu nedenle sosyolojiyi kraliçe bilim olarak görüyordu. Bu hiyerarşi, bilimler arasındaki ilişkileri anlamamıza yardımcı oldu ve modern bilimsel düşünceye büyük katkı sağladı. Comte, her ne kadar biraz fazla iddialı ve sonrasında tuhaf bir tarikat lideri gibi davransa da, bilimsel bilginin sistematik yapısını ve toplumdaki yerini anlamamız için eşsiz bir çerçeve sunmuştur.